13 Mayıs 1981 Papa II. Jean Paul'e suikast. Mehmet Ali Ağca adı 1 Şubat 1979'da Milliyet gazetesi başyazarı Abdi İpekçi'nin öldürüldüğü suikastın tetikçisi olarak duyuldu. Haziran ayında yakalanan Mehmet Ali Ağca, Abdullah Çatlı ve Oral Çelik'in de içinde bulunduğu bir ekip tarafından hapishaneden kaçırılarak Bulgaristan'a geçti. Gıyabında ölüm cezasına çarptırılan Mehmet Ali Ağca'nın adı 1981 yılında tüm dünya tarafından duyulacaktı. Roma'da kalabalığa seslenen Papa II. Jean Paul, 13 Mayıs 1981 yılında Ağca tarafından düzenlenen silahlı suikaste yaralandı. 1983'te Mehmet Ali Ağca'yı hapishanede ziyaret eden Papa, Ağca'yı affetti. Bu görüşmede Ağca, Papa suikastinde kendisine Doğu Avrupalı komünist ajan ifadesini geri aldı. Suikast girişimi nedeniyle yaşam boyu hapse mahkum olan Ağca, 13 Haziran 2000'de İtalya Cumhurbaşkanı Carlo Azeglio Ciampi'nin imzaladığı özel af kararıyla serbest bırakılıp Türkiye'ye iade edildi. İkinci. Jean Paul, Türkiye'yi ziyaret eden ikinci papa olmuştu. Polonyalı Papa 28-30 Kasım 1979'da gerçekleştirdiği iki günlük Türkiye ziyaretinde Ankara, İstanbul, İzmir ve Efes'e uğramıştı.